Balıklar aç kaldı, aç. Hasan. Keşke sana deseydim tuvaletini yapıp gel, orada yok. Duş var sadece. Sen duşa yaparsın, çözülürsün. Şunlar iyi ya. Sigara içen Türkler var ya. Bunlar bizim otelde mi kalıyorlar?
Bizim otele.
Kol bandına bakayım. Ben bu götü tanıyorum bir yerden. Çarpı on geldi mi? Ha vallahi yakalamış ha. Şey, bir tane kalmış. Sıfırıncıda da at bir tane be, at bir tane sıfırıncıda be. seksen üç lira para verdi şerefsiz. Sonuncuda atsa çarpı üçe geçiyor. Yalnız benim ortam süper orada ya.
Biz nereye gidiyoruz ya?
Bak orada dubolar var ya.
Güneşin altında mı duracağız?
Yok be, gölge orası, gel.
Bitez sahili.
Gel bak, sen bayılacaksın oraya. Bizim çocuklar da oraya gidiyor. İbrahim'le İrem. Ben de oraya gidiyorum. Bizim otelin hepsi orada. <laughs> Yani bulursan gölge de var.
Gölge var mı?
Yani şöyle bir gölgelik var yani. Ben oraya diziyorum şeylerimi, malzemelerimi. Bir dubolar var.
Tanıtın.
Dubalar.
Bitez sahilini tanıtır mısın arkadaşlara?
Tanıtayım. Bu gördüğün kekolar işte.
<laughs>
Biz fazla takılmıyoruz buralarda dostlar.
Burası Manuela'nın diskosu. Burada genellikle İngilizler oluyor.
Bir tane indirmedin amına koyayım ya. Yarım saattir. İndir artık, indir. Üçlü atı ver direkt.
Tam kalabalık mı değil? Tam kalabalık değil değil mi?
Ya bizim otelin misafirleri hepsi orada. Ruslar da orada.
Saati değil abi. Herhalde.
Hepsi orada.
Yo yine de iyi ya. Yağmur yağan günleri hatırlıyor musun?
Oo. Daha çok yağacak burada yağmur. Aa, üçlü geldi yine.
Şimdi de Ambrosia'nın mekanına geldik.
Yine üçlü geldi. Çarpı on yaparsan buradan çekeriz bin lira. Bak çok yakaladım bugün üçlüleri.
Benim markete gidip rolon falan almam lazım. Jöle almam lazım.
Sen aç bitir ye. Benim de jöle almam lazım. Bir de tıraş bıçağı.
Tamam. Buradan sonra markete gidelim.
Tıraş bıçağı lazım bana.
Markete gidelim bundan sonra.
Param var mı bakayım? Kaparadan çektik bir sürü para oradan.
Paran.
üç yüz lira çekmişiz rahat. O da şeyden geldi yani bundan. Bak. Yine çarpı ona gidiyor. Bu sefer gideceğim ama. Kesin.
Adamların çocuk havuzu.
Bak bütün müşterilerin hepsi burada bak. Şu Polonyalı tanıyor musun yeşilliği?
Yok.
Doğmanını anlatsın. Yüzüne yüzüne bakıyor. Yüzüne yüzüne bakıyor bak Polonya. O Batu şapkalıyı tanıyor onu. <laughs> Benim balıklar aç mı ya? Mekana bak ya. Baba sen böyle mekan gördün mü ya? Gel bak gel, balıkçıklar orada.
Bu tarafta liman tarafı arkadaşlar. Şu plaj kimin plajı?
O plaj şeyi kaza kazandıran.
Kassandra'nın mı?
Bir tane kaldı.
Ha.
Çarpı üçe bir tane kaldı. Hadi yavrum. Getir ver bira ya. Bira ver bana ya. Boş ver şimdi çekim mekimi. Bir tane kaldı hadi oğlum. Gitmiş anasını satayım.